Aşan bilir karlı dağın ardını, çeken bilir ayrılığın derdini. Bülbül kaça aldın aman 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 gönül narlını, gönül narlını. Gün alıp satmanın aman aman oy zamanı değil, zamanı değil. Yaprak gazel olmuş durmuyor dalda, vefasız güzelden bize ne fayda? Bu ayda olmaz aman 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 gelecek ayda, gelecek ayda. Gün alıp satmanın aman aman oy zamanı değil, zamanı değil.
Alo.